on dört Kasım Dünya Diyabet Günü. Bugün sadece diyabeti değil, gebelikte görülen şeker hastalığını yani gestasyonel diyabeti de konuşalım. Çünkü her yedi gebelikten biri bu durumla karşılaşıyor ve çoğu anne adayı bunu fark etmeden geçiriyor. Bir yanda şeker yüklemesi yaptırma, zararlı diyenler, diğer yanda bebeğin sağlığı için mutlaka yaptır diyenler. Peki kim haklı? Bugün bu videoda kanıta dayalı bilgilerle ve günlük hayattan örneklerle her şeyi netleştireceğiz. Hazırsan başlayalım. Gestasyonel diyabet gebelik sırasında ortaya çıkan geçici bir glukoz intoleransıdır. Yani vücudun şekeri yönetme kapasitesi gebelik hormonlarının etkisiyle azalır. Pankreas yeterince insülin üretemez ve kan şekeri yükselir. Bu durum hem annenin hem de bebeğin sağlığını etkileyebilir. Peki hangi anne adayı gestasyonel diyabet açısından daha fazla risk altındadır? Onlara bakalım. otuz beş yaş üzeri olmak. Yaş arttıkça doğal olarak insülin direnci yükselir ve G D M riski artar. Yapılan çalışmalar otuz beş yaş üstü gebelerde gestasyonel diyabet oranının iki üç kat arttığını göstermiştir. Ailesinde diyabet öyküsü bulunmak. Özellikle birinci derece akrabalarda tip iki diyabet olması genetik yatkınlığı gösterir. Fazla kilolu olmak, yani beden kitle indeksinin yirmi beş ve üzeri olması. Gebelik öncesi fazla kilo veya gebelik sırasında aşırı kilo alımı insülin direncini arttırır. Daha önce iri bebek, yani dört kilogram üstü bir bebek doğurmuş olmak. Önceki gebeliklerde makrozomi, yani iri bebek, gestasyonel diyabet tanısı almış olmasa bile altta yatan bir insülin direncine işaret eder. Polikistik over sendromu öyküsü olması. P C O S'ta insülin direnci sıktır. Bu nedenle gestasyonel diyabet riski belirgin şekilde artar. Önceki gebeliğinde gestasyonel diyabet tanısı almış olmak. Gestasyonel diyabet bir kez görülmüşse bir sonraki gebeliğinde tekrarlama riski çok yüksektir. Ancak hiçbir risk faktörü olmayan kadınlarda da görülebileceği için tarama tüm anne adayları için öneriliyor. Peki tarama yani şeker yükleme testi neden yapılıyor? Onları inceleyelim. Gebelikte kan şekeri yüksekliği fark edilmezse bebekte fazla kilo alımı, erken doğum riski, doğum travması, doğum sonrası şeker düşüklüğü, solunum sıkıntısı, hatta ilerleyen yaşlarda obezite ve tip iki diyabet gelişme riski artar. Anne açısından ise doğum komplikasyonları yani omuz takılması gibi sezeryan ihtiyacı, ileriki yaşamda kalıcı diyabet riski ve preeklemsi riski yükselir. İşte bu nedenlerden dolayı şeker yükleme testi hem anne hem bebek için hayati bir erken tanı testidir. Şeker yükleme testi nasıl yapılır? Tıbbi adıyla O G T T aç karnına yapılan basit ama çok değerli bir testtir. Ama her anne adayına aynı test yapılmaz. Kliniğin tercih ettiği protokole, risk durumuna ve önceki test sonuçlarınıza göre belirlenir.
elli gram, yetmiş beş gram ve yüz gramlık glukoz testleri mevcuttur. Şimdi onları tek tek inceleyelim. elli gramlık glukoz testi bir tarama testi olarak kullanılır. Açlık gerektirmez. Glukoz içilir, bir saat sonra kan şekeri ölçülür. Eğer değer yüksek çıkarsa kesin tanı için yüz gramlık O G T T testi yapılır. yüz gram glukoz testi. elli gram glukoz tarama testi pozitif çıkanlara uygulanır. Açlık gerektirir ve üç saatlik ölçüm yapılır. Açlık kan şekeri verilir, glukoz içilir, birinci, ikinci ve üçüncü saatlerde tekrar kan şekeri ölçümü yapılır. yetmiş beş gram glukoz testi. Dünya Sağlık Örgütü ve Amerikan Diyabet Derneği kılavuzlarına göre tanı testi olarak önerilir. sekiz on iki saat açlık gerektirir. Açlık kan şekeri verilir, glukoz içilir, birinci ve ikinci saat tekrar kan şekeri ölçümü yapılır. Evet, sizin de aklınıza gelen ve en çok sorulan soru şu. Bu kadar şekeri bir anda içmek zararlı değil mi? Gelin bunu biraz somutlaştıralım. yetmiş beş gram glukoz yaklaşık on sekiz tane küp şekere, iki su bardağı yaklaşık dört yüz elli milim gazlı içeceğe ya da iki buçuk üç dilim baklavaya denk gelir. yüz gram glukoz yaklaşık yirmi dört tane küp şekere ya da üç su bardağı gazlı içeceğe eşdeğerdir. Ama fark şu, O G T T'de kullanılan glukoz saf tıbbi glukozdur. Katkı, renklendirici veya tatlandırıcı içermez. Yani bir içecek veya tatlıdan daha sade bir içeriktir. Ve bu ölçüm vücudunuzun şekeri nasıl yönettiğini anlamamıza yardımcı olur. Bir oturuşta iki dilim baklava veya bir bardak meyve suyu içtiğinizde de aynı miktarda şekeri almış oluyorsunuz. Ama kimse size zararlı demiyor. O G T T'deki fark bu miktarın ölçüm için kontrollü ve güvenli bir şekilde verilmesidir. Testi yaptınız. Gestasyonel diyabet çıktı. Ne olur, nasıl yönetilir biraz da o kısımdan bahsedelim. Eğer test sonucunda gestasyonel diyabet saptanırsa endişelenmeyin. Çoğu zaman beslenme ve fiziksel aktiviteyle kontrol altına alınabilir. Diyetisyen ve kadın doğum uzmanı tarafından size özel bir plan hazırlanır. Beslenme düzeninde karbonhidrat dengesi sağlanır. Tam tahıllar, sebzeler, protein kaynakları ve ara öğünler planlanır. Fiziksel aktivite olarak günde otuz dakikalık yürüyüş gibi hafif egzersizler kan şekeri dengesine yardımcı olur. Bu süreçte ise açlık ve tokluk kan şekeri ölçümü düzenli yapılır. Kimi durumlarda insülin tedavisi gerekebilir ama bu da bebeğe zarar vermez. Tam tersine kan şekerini dengede tutarak bebeğin sağlıklı büyümesini sağlar. Doğumdan sonra çoğu kadında şeker düzeyi normale döner. Ancak bu kadınların yaklaşık yüzde otuzunda ilerleyen yıllarda tip iki diyabet gelişme riski artar. Bu nedenle doğumdan altı on iki hafta sonra tekrar şeker ölçümü önerilir. Amerikan Diyabet Derneği iki bin yirmi dört kılavuzu tüm gebelere yirmi dört ila yirmi sekizinci haftalarda şeker yükleme testi yapılmasını öneriyor. Yine Dünya Sağlık Örgütü ve Türk Jinekoloji Derneği çalışmalarına göre zamanında yapılan şeker yükleme testi ile anne bebek komplikasyonlarında azalma sağlanıyor.
Dünya Diyabet Günü'nde hatırlatalım. Bu test bir ceza değil, bir önlem. Birkaç saatlik bir test ile hem kendinizi hem bebeğinizi koruyabilirsiniz. Eğer çevrenizde şeker yüklemesi zararlı diyen biri varsa ona bu videoyu gösterin. Çünkü bilgi korkudan daha güçlüdür. Bu konuyu anlatırken sadece bir hemşire olarak değil, aynı zamanda bu süreci birebir yaşamış bir anne olarak da konuşuyorum. Benim de gebeliğimde gestasyonel diyabet tanısı konuldu. Diyetle başladık, sonrasında insülin tedavisine geçtik. Tüm süreci düzenli takip ve sağlıklı beslenme ile yürüttük. Oğlum üç buçuk kilo olarak sağlıklı bir şekilde dünyaya geldi. Yani şunu gönül rahatlığıyla söyleyebilirim. Doğru yönetildiğinde gestasyonel diyabet korkulacak değil, kontrol edilebilir bir durumdur. Bu videoda amacım anne adaylarının doğru bilgiyle güçlenmesi. Kendinizi korumak bebeğinize verebileceğiniz en güzel hediyedir. Dünya Diyabet Gününüz kutlu olsun.